Karakterin hani yapısal olarak karaktere baktığımızda karakterimiz sadist. En belirgin özelliğinden bir tanesi insanlara acı çektirmek. Haklı veya haksız, suçlu veya suçsuz karşısındakini hiçbir şekilde insan ayrımı yapmaksızın öldürebilmesi, elindeki yetkiyi sonuna kadar kötülük adına kullanabilmesi ve aslında bunu da yaparken filmde her sahneye çıkışında o gerginliği, oradaki insanların yaşadığı duyguyu seyircinin de hissedebiliyor olması. Tabii de bunların yanında bir farklı bir durumu daha da var. Bir zıtlık da yaşıyor. Bunu filmin içinde görüyoruz. Bazı bir taraftan her gün sabah sigarasını içerken insanları vuran adam, öte yandan başka bir Yahudi bir kadınla da yani bir romantik bir ilişkiye girme çabası içerisinde ama yapısı gereği, doğası gereği, inandığı ideolojiler gereği içindeki nefreti ortaya çıkarıyor.
Dönemin antisemitik kültürünü iyi bir şekilde yansıtıyor diyebilir miyiz bu karakter için? Fazla abartılı mı veya hani daha da kötü, daha da şeytanca gösterilebilir mi?
Ya aslında sadece ya tabii ki oradaki yaşanan olaylar gerçek. Çoğu gerçek orada olanlar. Hatta az bile göstermişler diyebiliriz.